Herkese merhaba, ben Ayça. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir meze tarifiyle karşınızdayım. Bugün muhammara yapıyoruz. Önce malzemelerimize bir göz atalım. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağımız var. Bir yemek kaşığı kadar ekmek içimiz var, bayat ekmek içi. iki diş sarımsağımız var. bir çay kaşığı kadar tuzumuz. bir çay kaşığı kadar toz kırmızı biberimiz. bir çay kaşığı kadar karabiberimiz. bir tatlı kaşığı kadar kimyonumuz var. bir yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı da biber salçamız var. Ve bu tarif için yarım su bardağı kadar cevizimiz var. Tabii ki olmazsa olmaz bir adet közlenmiş kapya biberimiz var. Şimdi bu saydığım bütün malzemelerimizi robota koyacağız ve karıştıracağız. Evet, bütün malzemeleri tek seferde robotta güzelce karıştırıyoruz. Hepsi bu kadar. Sofralarınızı lezzetli mezelerle süslemek isterseniz eğer, işte size muhammara tarifi. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.